Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir ıspanaklı börek tarifi paylaşacağım. Yapılışı çok kolay. Ispanakları pişirmeden on dakikada muhteşem bir börek hazırlayabilirsiniz. Ve hemen tarifime geçiyorum. Nasıl hazırladığımı hep birlikte izleyelim. Böreğimiz için bir bağ ıspanak kullanıyorum. Dilerseniz pazıyla da yapabilirsiniz. Ispanaklarımı güzelce yıkadım. Sadece şu uç kök kısımlarını alıp diğer kısımlarını doğrayacağım. Ispanakları çok kalın olmayacak şekilde doğruyorum. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlıyorum. Sos için iki tane yumurtam var. Yumurtaları karıştırma kabına kırıyorum. Bir su bardağı yoğurdum var. Yoğurdu ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Ve sos malzemelerimi karıştırıyorum. Bir tane yufkayı serdim. Ee, şimdi serdiğim yufkanın üzerine hazırlamış olduğum yoğurtlu, sıvı yağlı ve yumurtalı karışımdan dökeceğim. Yufkanın her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Ve fırça yardımıyla yine yufkanın her yerine sıvıyorum. Sosumuzu yufkanın her tarafına serdim. Şimdi doğramış olduğum ıspanaklardan yine yufkamın her tarafını serpiştiriyorum. Burada da bir kase lor peynirim var. Lor peynirin içerisine birazcık da kaşar peynir koydum. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar. Ee, peyniri de yine ıspanakların üzerine serpiştiriyorum. Böreğimiz için üç tane yufka kullanıyoruz. Şimdi ben ikinci yufkamı da bu yufkanın üzerine seriyorum.
Hazırlamış olduğum sostan tekrar aynı şekilde yufkanın her tarafına gezdiriyorum. Sosun üzerine doğradığım ıspanaklardan serpiştiriyorum. Toplamda üç tane yufka kullanıyoruz. Diğer yufkayı da bu yufkanın üzerine serip aynı şekilde ıspanak ve peynir serpiştireceğim. Şimdi üçüncü ve son yufkamı seriyorum. Kalan sosumu boşaltıyorum. Son katımıza da ıspanakları serpiştirip peynirini koyduktan sonra rulo şeklinde saracağım. Son katın üzerine de peynir ve ıspanakları serdim. Uçlardan çok az içe doğru katlıyorum. Ve yufkayı çok sık olmayacak şekilde rulo şeklinde sarıyorum. Daha rahat dilimleyebilmek için önce ortadan kesiyorum böreğimi. Dilerseniz bu şekilde pişirebilirsiniz. Yani bütün bu şekilde pişirebilirsiniz. Fakat ben e, dilimleyeceğim. Bir parmak kalınlığında kesiyorum. Şöyle göstereyim size. Hazırlanışı pratik ve çok lezzetli bir börek oluyor.
Dilimlediğim börekleri fırın tepsime yerleştiriyorum. Dilerseniz sostan biraz ayırıp böreklerin üzerine sürebilirsiniz. Ben sosun tamamını kullandığım için iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı da sıvı yağı karıştırdım. Böreklerimin üzerine sürüyorum. Böreklerin üzerine birazcık da çörek otu serpiştiriyorum. Sade olarak da pişirebilirsiniz.
Böreklerimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika civarında pişireceğim. Üzerleri kızardığında böreklerimiz servise hazır olmuş olacak.
Böreklerim pişti. Çok da güzel oldular. Hemen servis tabağına alacağım. Şöyle bakın, altı da çok güzel kızarmış. Hemen servis tabağına alıyorum. Son derece pratik ve çok lezzetli bir börek tarifi. Sizler de mutlaka deneyin.